Yeni sezona iddialı bir giriş yapan Galatasaray, Victor Osimhen transferinde yoğun bir çaba göstermiş ve mutlu sona ulaşmayı başarmıştı. Nijeryalı yıldızı futboldaki yeteneği kadar başka alanlarda da boy göstermek istiyor. Film sürprizi, Galatasaray Kongre üyesi olan komedyen Şahan Gökbakar ile Victor Osimhen bir araya geldi. İkili arasında geçen kısa sohbette Osimhen, filmde kendisine rol verip vermeyeceğini sordu. Komedyenin cevabı ise evet oldu. Victor Osimhen, bana filmlerde role verecek misin? Şahan Gökbakar, tabii ki. Eski Açık, et Eski Açık Online, August on yedi, iki bin yirmi beş reklam çekiminde oynadı. Fenerbahçeli olduğu bilinen Murat Ülker Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen ile anlaşma imzalamış ve Osimhen çizi reklamında boy göstermişti.